Evet arkadaşlar, şimdi odaklanmanı durdurmuyoruz, devam ediyoruz. Kader nasip bahtında, kaderinde senin benle beraber yaşadıklarını görmek istiyorsanızsa videonu daha yaklaştırıyorum. Kameranı daha yaklaştırıyorum. Benle beraber gör. Görüntüsü olan arkadaşlar, daha çok icazetli olan arkadaşlar lütfen bana odaklanın. Benle beraber görüntüye girelim. Benim gördüğümün aynısını inşallah siz de görürsünüz. Eğer görürsense bil ki sende de yetenek var. Ben yetenekli olan arkadaşları keşfediyorum ve onların gelecekte güzel bir şifacı olmasına yardımcı oluyorum. İnşallah diyorum ve devam ediyorum. Görüntüsü olan arkadaşlar odaklanın lütfen. Odaklanın. Ve istiyorum ki hem arınasınız, hem temizlenesiniz, hem de hem de üstünüzde olan negatif maddi ve manevi sıkıntılardan çıkasınız. Bana odaklanın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinizde olan bütün negatiflerden arındırıyorum, temizliyorum. Suyun melekleri, mumun, ateşin melekleri yardıma gelin. Üzerinizde olan ne sıkıntı varsa bu ateşte yok olsun gitsin niyetini ediyorum. İnşallah ve inşallah temizlenmeniz için dua ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Gördüğüm kadarıyla çok üzerinize biriktirdiğiniz nazar bir türlü temizlenmiyor. Nazar için çok kuvvetli arınma lazım. Çok kuvvetli üstünüzdeki ağırlıkları kaldırmam lazım ki bu sıkıntıları beraber aşalım, yok edelim. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi videoya baktıkta, bana odaklanarak nasıl hissediyorsunuz? Burada hem mum yanıyor hem burada ejderha kanıyla hazırlanmış malzememiz yanıyor ve sizin üzerinizde olan negatifler böyle siyah tüstü gibi çıkıp yok olup gidiyor. Arındırıyorum sizi negatiflerden. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Rafael, Gabriel, Mihail. Üzerinizde olan negatiflerden arının, temizlenin. Ateşe bakarak e, nasıl hissettiğinizi yorumda yazın. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ateşin melekleri içinde ne derdin, tasan varsa hepsini çeksin, çıkarsın, yok etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde ne sıkıntı varsa bu ateşte yok olsun gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Negatiflerden arının, parasızlıklardan, malsızlıklardan, pulsuzluklardan, aşksızlıklardan, üzüntülerden, çaresizlikten, negatiflerden, hepsinden Allah'ım yar ve yardımcı olsun. Sizi negatiflerden çıkarsın. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde olan negatifler ne varsa yok olsun gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde olan negatifler ne varsa yok olsun gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde olan negatifler ne varsa yok olsun gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinde ne negatif varsa, maddi ve manevi ne derdin varsa yok olsun gitsin. Bütün ağırlıklardan çıkmana Allah yar ve yardımcı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Yolun bahtın açılsın, nasibin açılsın, baht yolun açılsın. Melekler yardıma gelsin. Meleklerin geldiğinin ispatı olarak, kanıtı olarak size tüy gelecek. Eğer önünüze bir tüy gelirse, beyaz tüyler gelirse bilin ki melekler sizin benim sesimi duydular ve size geldiler ve size yardım edecekler. Tez vakitte bu dertten, bu kederden, bu üzüntüden, aklına taktığın her ne varsa hepsinden çıkacaksın. Bismillahirrahmanirrahim. Alemi ve hanemi. Beni sevmeyenlerin gözünden, nefesinden, yaptığı kötülüklerden Allah'a sığınıyorum. Benle beraber söyleyin. Alemi ve hanemi, üzerimde olan negatifleri, bana negatif gönderenleri şerrinden Allah'a sığınıyorum. Bana negatif gönderen, negatifler gönderen kötülerin şerrinden Allah'a sığınıyorum. Arkadaşlar, bakıyorsunuz ateşe, nasıl hissettiğinizi yorumda yazıyorsunuz. Nasıl olduğunuzu yazın. Nasılsınız, iyi misiniz? Baş dönme var mı? Mide bulanması var mı? Titreme var mı? Üşüme var mı? Enerji var mı? Sıcaklık var mı? Eğer varsa demek ki enerjimi alıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinizde olan büyü, musallat, lanet ne varsa yok olsun gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerinizde olan negatif ne varsa yok olsun gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Görüyorum ki maddi sıkıntıya kafayı çok takıyorsun. Aşırı taktığın konulardan biri de bu. Ne yapacağım, nasıl yapacağım diye çok düşünüyorsun. Bu düşüntü seni bitiriyor. Uyku düzenin bitiyor ve agresif olabilirsin. Etrafındakilere hiç durmadan çatabilirsin. Sanki seni konuşturmasınlar, sana dokunmasınlar moduna girebilirsin. Tehlenebilirsin, yalnızlığa kapanabilirsin. Bu yalnızlık da seni sıkabilir, üzebilir. Yalnız kalmayı sevmesen bile artık yalnızlığa alışmaya başlamışsın. Kendini yalnızlığa sokmuşsun. Böyle bedenin, kalbin, gönlün böyle sıkışmış, sanki böyle bir köşeye sıkışmış kalkmışsın. Kendini çaresiz hissediyorsun. Unutma, Allah büyük mucizeleri sonsuz tez vakitte kodlama yapıyorum. Üzerinde olan ne derdin ne tasan varsa Allah'ın izniyle tez vakitte yok olsun gitsin. Köşeye sıkıştığın o yerden yol açılsın. Nasip açılsın, baht açılsın sana. Bir an önce o köşeye sıkıştığın yerden çık, çık, çık. Beyinsel olarak sıkıntılardan çık, bedensel olarak sıkıntılardan çık, üzüntülerden çık. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşe odaklan.
Görüntüleri görüyor musunuz benim gibi arkadaşlar? Bakın ben görüyorum, varlıkları görüyorum. Size musallat olan, bezdiren, üzen, yakınınızdan size ayıran, en sevdiğinizi bile size kötü veya size ona kötü gösteren varlıklar gördüm burada. Evet, biz bir hükümle gelmişiz, biz bir kodlamayla, biz gönderilmişiz bir hoca tarafından, erkek hoca tarafından muskayla gelmişiz diyorlar. Bu muska nerede acaba soruyorum. Nerede? Muska ta onun evinin içinde, karnında diyor. Ay yemişsiniz o zaman. Başka nerede muska? Muska nerede? Muskanın yerini göster bana. Dolap arkasında. Başka. Nerede muska? Senin muskan nerede? Senin büyün nerede? Çok karışık bir yer var. Hiç kullanmadığın bir yeri gösteriyor sana. Evine giren çıkan insan yapmış bunu. Veya varlıklar getirmiş de olabilir. Bak kıpkırmızı böyle siyah kırmızılı. Senin direkt kanına gidiyorum. Kanında yaşadıklarını, acılarını, anne karnından bu yana gelen sıkıntıların hepsini bu kanın içinde, kırmızı kanın içinde görüyorum. Aslında özünde sözünde sakin bir insansın ama seni sakinlikten çıkarmışlar. Seni artık <clears throat> eze eze, bastıra bastıra veya ezik görmeye çalışmışlar ama sen ezik değilsin. Sen çok güçlüsün. Sen çok güçlüsün ve güçlü olacağın da. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ve devam ediyorum. Devam ediyorum. Bana odaklanın. Devam edelim mi arkadaşlar? Yani böyle videolar iyi geliyorsa devam edeyim. Devamını istiyor musunuz? Ne kadar sıklıkta böyle arınmalar yapayım? Ayda kaç kere yapayım? Nasıl bir etki ediyor? Böyle arınmadan sonra siz nasıl oluyorsunuz? Hayatınızda nasıl bir değişim yaşıyorsunuz? Neye faydası var? Değer mi böyle enerji sarfına? Değer mi size böyle dua yapmama? Değer mi? Değerse lütfen bana yorumda yazın. İyi geliyor mu? Ateşin melekleri gelsin. Saçınızın dökülmesinden tutmuş, ayaklarınızın ağırlığına kadar alsın götürsün. Alsın götürsün. Alsın kanınızda olan toksinleri. Bu melekler, ateş melekler temizlesin. Suyun şifasıyla size şifa gönderiyorum. İçtiğiniz her suda benim meleklerimin şifası olsun. Kanınıza, damarınıza, bedeninizin yetmiş yedi Yerine o meleklerin şifası girsin, arındırsın, temizlensin, bedensel, ruhsal bütün sıkıntılardan arındırıyorum, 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 arındırıyorum.